Sky'ın hayatı. Tek başına. Ya da başka bir şeye. Raddy'nin hayatı.
Öf. Maç izlemek istiyorum.
Vın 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 vın. Vın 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 vın. Vın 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 vın. Bu.
Aa. Maç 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 maç. Motoru ilk önce bir şey koyacağım. Merhaba. Buranın şeyi mi yok? Parkı burasıymış. Maç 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 maç. Maç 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 maç. Maç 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 maç. Televizyonda da maç yok. Bari film falan izleyeyim. Tavşanları geç. Şu bu filmi izleyeceğim.
Ama kendisine bir şey olacağından haberi yok.
Film bitti. Reklam çıktı. Birkaç dakikada geçti herhalde. Yemek yiyeceğim ya. Sky'ı da okula gönderdik. Ya yemek nerede yiyeceğim? Kafam karıştı. Yeni ev aldık. Daha burada. Şunu içeceğim. Bir de bu pizzayı yiyeceğim. Lüp. Şu buzdolabını da kapatayım. Ben şimdi başka bir film izleyeceğim. Şöyle. Şu kanalı geç. Bu filmi izleyeceğim.
Karnım gurlamaya başladı. Gur gur gur. Yanlışlıkla başka yanlışlıkla herhalde sihirli bir şey içtim ya da yedim. Iı, karnım ıı.
Aa, çok kötüyüm. Aa, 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 benim aa, aa, beni bir şey bir yere götürüyor. Kendimi kontrol edemiyorum.
Ah, nereye gidiyorum? Yine oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Aa, bu Aa, ne oluyor, bu tabutun içine giriyor. Aa, bu.
Bu, bu, bu.
Aa, aa, ne oldu bana? Ne oldu bana? Ne oldu bana?
Neden ip var? Neden ip var? Neden gövdemde ip var? Bunu kim koydu? O tabuta girince neden bu hale geldim? Ne oldu bana böyle? Bu halde. Eee. Eh. Evim nerede evim? Bunun olacağını hiç beklemezdim. Sadece bir şeyden. Ah. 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 Bana bir şeyler oldu. Ne oldu böyle? De. Şu ipi çözmek istiyorum. Çözülmüyor. Bu ne oluyor? Asansörden yukarı çıkacağım. Ayaklarım ne olmuş benim? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Ne oldu bana? Neden bu şeye dönüştüm? Of of of, kendimi iyileştirmeliyim. Hastaneye gideceğim. Belki o bir şeyler yapar. Çabuk çabuk.
Bu kapıyı kim koydu buraya? Ee,
Çok iyi ses yapıyormuşum ben.
Gir şuraya. Ee, burada doktor da yok.
Ne yapacağım?
Ee,
Kaç.
Böyle görmek istemiyorum. Oraya tekrar gideceğim. Oranın bir suçu var. Bakalım neredeymiş. Benim evim şuradaydı.
Hı, e. Şöyle girersek.
Neredeydi ya? Şimdi kayboldu. Kaybettim yolumu. Şimdi benim ev orada duruyor. Şöyle. Şöyle gidersek. Hop. Kesin burada. İşte burada. Buldum seni. Hop. Tekrar gireceğim. Bu etkiyi bozmak için. Bir dakika. Etkiyi bozmak çok zor. Ne? Etkiyi bozmak çok mu zor? Ee, seni aptal tabut. Hı, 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 hı. Hı, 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 hı. Kırıl, kırıl, kırıl. Seni aptal seni tabut. Beni bu hale getirdin. Beni hemen eski halime döndür. Giriyorum. İşte kendime geri geldim. Sonunda yes. Sky okulda hep ya beni bekliyor. Bir gününü okulda geçirdi resmen. Hemen okula gideyim de onu alayım bari.